Bugün Yahudiler, bugün Amerikalılar, bugün Avrupalılar, bugün Çinliler, bugün İsrailliler, bugün Ruslar hala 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 kendi işlerinde kavga etseler ama şey e, tabii işte dünyaya nazaran baktıkları zaman birbirlerini ölünceye kadar savunurlar. Bugün Ruslar bomba denemesini nerede yapıyorlar biliyor musunuz? Kendi üre, ülkelerinde ürettikleri bombaları nerede deniyorlar duydunuz mu hiç? Kazakistan'da deniyorlar. Niye? Çünkü kaza, orada yayılacak herhangi bir zehirin kendi ülkelerindeki vatandaşlarına zarar vermesin diye. Allah Allah. Ne aciz duruma düştük görüyorsunuz değil mi? Allah'ım biraz olsun şuurlanmayı nasip eyle. Benim ecdadım bunlara benzememek için yırtık pijamayla gezdi tabiri caizse. Şimdi benim torunlarım bunlara benzemek için yırtık pantolonla gezmeye başladı ya. Bu nasıl bir şeyse? Biraz kıskanalım dinimizi. Bizlere öyle bir oyun yaptılar ki haramı sevdirdiler. Haramla bizi perişan ettiler. Haramla bizi yıktılar. Kur'ansız bizi bu hale getirdiler. Bizi haramla sarhoş ettiler. YouTube'larından, internetlerinden, televizyonlarından bizi onlar yıktılar. Azıcık aklımızı başımıza alalım. Ecdadımız böyle değildi. Daha bugün duydum bir tane Trabzonlu bir abimiz anlatıyor. Benim diyor nenem, nenem diyor nenem. Ruslar diyor Artvin tarafından ülkeye basınca, ülkeye gelince Ruslar benim diyor o Trabzon tarafında bir işte dağın, kayanın ismini söylüyor. Nenem diyor anası tarafından daha kundaktayken anası onu alıyor. Kayanın üstüne çıkıyor, üç beş tane Rus köye gelmiş. Orada işte kim var kim yok bakıyor işte eser arıyorlar. Bu da olur ya Ruslar gelir beni alırlar diye o anamız orada bu abimizin nenesi o zaman daha kucakta kundak diyormuş ki o nenesi anlatıyor beni annem almış o kayanın yarın başına gitmiş. Ruslar arkadan takip ediyorlar geliyorlar dört beş tane Rus haini. O ya anamız da oraya gelmiş bunlar hala geliyorlar diye bebeği kayanın başına koyuyor kendisini kayadan aşağıya atıyor. Niye? Allah'ın razı olmadığı haramı bende işlerler diye. Şimdi biz de bırakın bunları yapabilmeyi, bari azıcık haramdan tiksinelim ya. Haramı bak demiyorum ben size başka bir şey. Haramı bari sevmeyelim. Hocam biz haramı sevmiyoruz ki öyle zannediyoruz. Öyle zannediyoruz. Haramı sevmeyen adam harama bakmaz. Haramı kabul etmiyoruz ayrı mevzu. Harama helal demiyoruz. Ama o nefs emmareden bizde bir şeyler var böyle. Ufak ufak bize böyle. Ufak ufak böyle. Allah'ım bizlere ne olur akıllanmayı nasip eylesin. Şuurlanmayı nasip eylesin. Bunların da sebebi Mevlamız buyuruyor ki işte kasvetten tabii Mevlamızın ifadesiyle Ey iman edenler! Sizin kalplerinizin yumuşayacağı zaman gelmedi mi? وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Size Kur'an indiği halde, dikkat edin şimdi. Sakın ha وَلَا يَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابِ. Sizde min kabl, sizden önce kitap verilenler gibi sakın olmayın. Ne oldu onlar? Siz de sakın aynı şeye düşerseniz siz de öyle olursunuz. Neydi onlar peki? فَدَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدْ. Çok uzun ömürlüler, çok uzun ömür hayallilerdi. Bir şeylerini yapmanın hep peşindelerdi. Daha bugün Mevla Celle Celaluhu onlara sabah namazını emredip öğle vakti gelmeden öğleyi emretmediği gibi onlar yarınların işlerini, uzun ömürleriyle hayallerini, kendi işlerini halletmişler de torunlarının geleceklerini hayal ettiler. Mevlamız anlatıyor. İşte bu hal onlara ne yaptı biliyor musunuz? Fekaset kulûbuhum, kalplerini kaskatı yaptı. Niye? Adam geleceği düşünür, oğlunu düşün, kızını düşün, torununu düşün. Efendim o ev, o sahibi olsa, o araba. Peki sen ne oldun bu arada? Hocam ne yapalım biz ezildik gittik. Sen ezildin gittin ama sen ezilip giderken de o evladına bırakmak arzusunda bulunduğunu, hayallerini evlatlarına ahlaksızca bıraktığın için, ahlakı bırakamadığın için onlar da haydan gelen huya gider. Çarçur yapıp yiyecekler diyor Mevla Celle Celaluhu. Size soruyorum, hangi evlat bugün çoluğu çocuğu babasının mirasına doğru düzgün sahip çıkıyor? Ben bunu çok çevremden görüyorum. Hocam diyor ya, çocuğa diyor para yetmiyor diyor, biz böyle değildik. Doğru, çok güzel bak maşallah. Senin baban nasıldı diyor, namaz kılıyor mu? Hocam beş vakit namaz kılardı, Kur'an okurdu, namazını kılardı, bizi böyle yetiştirdi. Peki sen nasıl yetiştirdin hocam, biz öyle yetiştiremedik. O zaman niye kızıyorsun çocuğa? Hastaneye gidiyor bir tane anamız Beykoz'da, doktora dertleniyor. Çocuğu sigaraya başlamış. Doktora dertleniyor. Çocuk da on altı on yedi yaşında ha, öyle çocuk da değil yani. Doktora helal olsun. Doktora diyor ki, doktora diyor ki ya diyor çocuk diyor sigaraya başladı diyor. Ben diyor çok üzülüyorum diyor. Ya ne yapabilirim? Demiş ki doktor da, senin demiş efendin sigara içiyor mu? İçiyor demiş. Sen içiyor musun? İçiyorum demiş. Sen buna hamileyken içtin mi? İçtim. Bana niye geldin sen demiş ya. Sen bana niye geldin demiş. Arkadaşlar, kimseye bir şey demeye gerek yok. Ya ne olur Allah'ım bizlere toparlanmayı nasip eylesin. Biz ne zaman toparlanacağız? Biz bu işi ne zaman dertleneceğiz? Marufu terk ettik, ibadeti terk ettik, Kur'an terk ettik, haram bize tatlı geliyor.